Evet arkadaşlar, biz bu videoya hoş geldiniz. Sizlerle bugün Rumble Guys oynuyoruz. Hadi bakalım. Şu an kartlarımız var, 10 tane falan. Ben birazcık çalıştım almak için. Öyle falan. Bunlar basılmayız. Bunlardan hiç yok. Bundan da hiç yok. Sadece bundan 10 tane yaptım falan. Niye? Bu her yerden de 5 tane falan. 1, 2, 3, 4, 5. 10 tane karakterim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pinokyo. Şövalye. Bu da cadı. Erkek cadı. Ve bildiğiniz çiftçi. İlk çocuk. Alı karakteri. Pilot karakteri falan. Ondan sonra bu başka yok. Ben size 8'e kadar geldim. Öyle yeni karakter falan açtım. Öyle işte, hadi bir şey gidelim. Daha ses yok. Ben gelsin diye ses kapatıyorum. Öyle. Öyle. Şural gelseydi daha iyi olurdu. Nasıl? Süydenaş. Bercan. Arkadaşlar Süydenaş izleyenler like atsın. Abone olsunlar. Onlara hep küçük bir hediyem olsun. İzlediğim yani. Ben de izliyorum. Mesela laf çekmeyi de biliyorum. Söyleyeyim mi? Şimdi Allah'ın tövbe yarabbim. Bunu öğrendim. Bakalım gerçekten. Ayağa kalkmasın çok kişi. Düştüm. Üzüldüm. Çünkü şurada büyük var. Hayır. Hayır. Git. Koş. Nasıl olur bitecek diyor zaten ya.
9'a geldik. Bakalım birkaç. Herkes ben böyle arkadaşlar alayım. Hepsini aldım güzel. Birkaç kişi daha var. Masayı bu kadar ama kaldı bu kadar kişi. Yanımda bir şey. Daha ben iki kere kazandım baksanıza. O kadar da kupam var. Eskiden 200 falan yani. Şimdi birinci olacağız galiba. Birinci olmayı düşünmüyorum ama neyse. <clears throat> Niye ben video atınca beğenmiyorsunuz? Bari abone olursa şuna basacaksınız. Bir bu butona basacaksınız yani. Yani başka bir şey yapmayacaksınız. Sadece sizden istediğim bu. Lütfen yapın. Yorumlarda bakıyorum. Sen fakirsin falan küfür yapıyorsunuz. Yorumlara bakıyorum falan. Şimdi küfür de yapmayın. Size de ben küfür yaptım yazdım. Okuma yazma biliyorum zaten. Sormayın onda hiç nasıl küfür yapıyorsun diye. Laf çekebiliyorum. Mesela parmak küfürü, orta parmak küfürü falan. Orta parmak çekin. Bilmeyenlere söylüyorum. Bir çekin bakalım abinize. Abiniz sana çok özel bir şey veriyor. Bana verdi. Hem de çok özel. Elmas. Vallahi da 1 milyon lira şey verdi. Bizde elmas var. Ama çok fazla vallahi kazandık. Tabii. Ne oldu 16 oldu abi. Bir basam mağaza çekilsem çok iyi olmaz mı?
Tam işin aldığım gibi ölmeyi isabet ettirmişim. Bana aferin. 8'ti şimdi 5 oldu. Bana aferin diyeyim. Ama ya sen de piramit çıksın bari. Neyse kazanırız. Kolaylar geliyor. Bize birazcık zor gelsin. Zor zor. Bakın. Zor gelsin bakın. Nasıl hocam bu öyle az önceki yaptığım gibi değil. Nasıl biliyor musunuz? Bakın. Öyle. Ama bazen düşebilirsiniz. Esasında bakın. Ay çok zor. Bay bay. Şöyle bir serinleyeyim atlayıp. Atladım ki kanka. Niye atlayayım? Mis gibi o zıpladım da. Oh. Çok güzel oldu. Oh. Canınıza değsin. Bir yeni karakterler düzelmiş. Benim amacım 17'ye gitmek. Canım öyle istiyor. Bana da öyle istiyor. Vallahi da istiyor. Çünkü 55 elmasa gider. Alacağım da o yüzden istiyorum. 15 kişiyi biz öldürürüz kardeşim. <clears throat> İnşallah yumrukları yoktur. Zorluklandırırlar. Kolay. Yandık be. Yandık. En sevdiğim bölümdü zaten. En sevdiğim bölümdü. 9'a da az kalmış. Güzel.
Bize bal kabağı da gerekli zaten. Şirinleri almak için. Şirin de var çünkü. Ölersek video biter. Evet arkadaşlar, bugün ölersek video bitiyor. Benim amacım da ölmek. Bu seferlik böyle. Hayır, hayır. Bu sefer kaybedebilirim. Hayır. 1-0. Belki 1-1 olacak. Belki 1-2 olacak. Siz nereden biliyorsunuz? Oo, bunu kaybedebilirim. Ama kaybetmek istemiyorum. Ve benim amacım kazanmak olsun. Sizin amacınız kaybetmek. Beni kaybettirmek. Güzel olacak. Adam gitti. Ben kazanmaya çalışıyorum. Siz de kaybettirmeye çalışıyorsunuz. 1-0. Yine diyorsunuz arkadaşlar. Ne oldu size? Hayır, siz birsiniz. O zaman siz varsınız çünkü. O zaman kararımı değiştirmedim. O yüzden siz birsiniz. Ben sıfırım. Ama bakın şimdi birebir nasıl yapıyorum. Yapıyorum. Çok iyi. Evet, kazanayım. 1-1. Arkadaşlar 1-1. Galiba birinci olacağım. Üzüldünüz mü? Hı? Üzüldünüz mü? Galiba kazanacağım. Çok kolay. Kesin bu. Kesin. Bu olsun bu. Aa, ben bunu kazanmak için bunun için oturmam gerekiyor. O da birazcık dayanıyor.
Orta dayanıklı. Ortada kazanırız arkadaşlar. Orta çok dayanıklı ya. Orta çok dayanıklı. Gidin bence siz. Birazcık gitmeyin. Gidin. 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 Yok ben gideyim. Gideyim. Benim için bu iş. Benim için. Orta birazcık dayanmış. Şimdi burası dayanıyor. Herkes buraya geldi. İnşallah buraya gelmez. Çok az blok var. Oha burası dayanıklı çıktı. Burası bum bum. Patlıyor. Buraya bakın 4. Gidecek bir yerimiz yok. Senin de yok. Bakalım ne yapacaksın? Ya buraya geleceksin ya da gidip öleceksin. Cevabını ver. Anne. O kazandı arkadaşlar. En azından kısa bir video oldu. Kısa video yaptık. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.